Arkadaşlar merhaba, ben beden eğitimi öğretmeni Emin Er Yılmaz. Bugün sizlere Nişantaşı Üniversitesi iki bin yirmi besyo sınav parkurunu tanıtacağız ve uygulamalı olarak göstereceğiz. Başlama noktamız mavi huniler. Birinci istasyonumuz öne takla, ikinci istasyonumuz ise sıçrama tahtası, altı adet çift ayak sıçrama yaptıktan sonra bir sonraki istasyonumuz slalomlar. Basketbol topu ile dört adet slalom var. Topu belirlenen noktaya koyuyoruz slalomlardan sonra. Sonraki istasyonumuz futbol topu ile minyatür kalede şut, sekiz metre mesafeden bir adet isabetli şut atmamız gerekiyor arkadaşlar. Sonraki istasyonumuz ise yedi metre mesafeden handball şut atmamız gerekiyor. Bunda da üç hakkımız var. Bir isabetli şutumuz olması gerekiyor. Sonraki istasyon voleybol topu ile duvarda yüz yirmi santim mesafeden beş adet parmak pas yapıyoruz. Bu istasyonumuzu bitiriyoruz. üç adet engelimiz var. Üstten alttan üstten geçtikten sonra son istasyonumuz paralel barda birincisinin altından geçip kendimizi yukarıya çekiyoruz. Üzerinden atlıyoruz ve mavi hunilerden geçerek sınavımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bu parkuru bir de uygulama olarak görelim.